Duygularla ilgili son video paylaşımından sonra size bir sürprizim var. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında anlatacağım. Önce bedenimizde 90 saniyede döngüsünü tamamlamayan duyguyla ne yapıyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu videodan sonra çok yakın tanıdıklarımdan ve danışanlardan gelen birkaç geri bildirim oldu. Bir tanesi dedi ki, Sezen, ben her güne daha sabah uyanır uyanmaz bir endişeyle başlıyorum. Hep içimde bir tedirginlik, ya şöyle olursa ya böyle olursa korkuları var. Ve sen söyleyene kadar bunlarla yaşama devam ettiğimin farkında değildim. Bir tanesi de ben bütün insanlara ve olaylara hep kızgınım cümlesini kurduğumu fark ettim. Hep sinirleniyorum dedi. Bir başka güzel can, ben çok istediğim olayla ilgili adım atamıyorum. Ve gördüğü bir rüya sonrasında rüyayı paylaştığında ve yorumladığında aslında çocukken yaşadığı bir dona kalma olayıyla yüzleştiğini fark etti. Dona kalma duygusu da gene öfke, yas gibi çok güçlü duygulardan ve oradaki şaşkınlığımız hareket etmenin önüne geçer. Bunun gibi bedenimizde döngüsünü tamamlayamayıp sıkışan duygular yumuşak dokuların içinde birikir ve bizim onları boşaltmak, akıtmak için bir takım tekniklere ihtiyacımız olur. Bu araçlar öncelikle içeriye derin bir gözlem hali. Her ne yapıyorsak güvenerek ve saf kalbi açarak yaptığımız bilinçli farkındalığı arttırıcı çalışmalar. Çin tıbbı, Qigong, yaşam döngüsü dediğimiz 5 element döngüsü, meridyen terapisi, EFT, duygulardan özgürleşme tekniği, regresyon. Bunun gibi bilinçli farkındalığı arttıran, bedendeki çi blokajlarını çözen, çiği harekete geçiren ve içeriye bakma kabiliyeti kazandıran enerji çalışmaları ve bilinçli farkındalık çalışmaları. Peki sen benim araçlarım ne dersen bunu zamanla içerideki bilgiyi ala ala, yani o kalbi aça aça, bilinçli farkındalığı çoğalta çoğalta kendin bulacaksın. Ben bilinçaltımla arkadaş olmak için çocukluğumdan beri en çok kullandığım aracın rüyalarım olduğunu daha 9-10 sene öncesinde fark ettim. Sen de seninkileri bu yolda keşfedeceksin. Her an yenileri, her an daha fazlasıyla. Ve gelelim yılbaşı hediyelerine.
Bir kişiye gerçekten ihtiyacım var Sezen ama maddi durumum kısıtlı, imkanlarım sınırlı diyen bir kişi lütfen yüreğinden, kalbinden geçen, ihtiyacı olan neyse sorununu tanımlayarak aşağıdaki Gmail adresine sorununu yazsın. Bu ay sonuna kadar, yani Aralık ayı sonuna kadar bir kişiye ücretsiz bir seans çalışması hediyem var. İkinci hediyem, Aralık ayı sonuna kadar seansını ve ödemesini tamamlayan, gerçekleştiren güzel canlara %10 indirim. Üçüncü hediyem, bir arkadaşını daha bu seanslara çağıran güzel canlara ekstra %10 indirim daha, yani %20 indirim. Ve getirdiği arkadaşına da %10 indirim. Hepimize katkı olmasını dileyerek yeni yıl öncesi hepimizin hedeflerine giden yolda daha kolaylaştırıcı adımlar atabilmesine olanak sağlamak için bu hediyeler. Hepimize sevgiyle katkı olsun diliyorum. Sağlıkla kalın.